Agroekonomiye hoş geldiniz sevgili seyirciler. Pervin Karakullukçu ben. Önümüzdeki 2 saat boyunca ekonomideki son gelişmeleri aktaracağız. Uzman konuklarımızdan değerlendirmeleri alacağız ve piyasalardaki notlara bakacağız. Manşetleri aktaracağım ama önce güne piyasalar nasıl başladı, nasıl devam ediyor? Son duruma bakalım. Borsa İstanbul diyelim. BIST 100 endeksinde bir miktar yükseliş var. 9401 puandan işlem görüyor. Dün gece tabii geri çekilme olmuştu. Yaşanan gelişmeler sonucu CHP'ye kayyum iddialarının ardından şu anda 9400 puanda işlem görüyor Borsa İstanbul. Dolar TL'de yükseliş devam ediyor. 38.15 seviyesinde. Euro TL 43.73 seviyesinde. Euro'da yükseliş tüm hızıyla gerçekten devam ediyor. Devam edelim. Tarım borsası arpa 8.41, ekmeklik buğday 11.82, mısır 8.98, pamuk 66.55 seviyesinde. Altınla devam edelim. Altın fiyatlarından rekorlar gelmeye devam ediyor. Ticaret savaşları derinleşiyor derken, güvenli liman arayışları devam ediyor derken, dolar gücünü kaybediyor derken altında yükseliş devam ediyor. Ons altın 3357 doları gördü. Son rekoru bu. Gram altına yansıması nasıl? Hemen bakalım. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın ve tam altın fiyatlarına ekrana geliyor hemen. Gram altın 4083 lira. Bir miktar geri çekilme var. Kar satışları var. Çeyrek altın 6782 lira. Yarım altın 13.563 lira ve tam altın 27.023 liradan satışta. Şimdi ticaret savaşlarının etkisiyle tabii güvensiz ortam ve endişeler, ekonomik endişeler sebebiyle güvenli liman arayışlarıyla altında yükselişi görüyoruz. Peki ticaret savaşlarında son durum ne derseniz son gelişmeleri de aktaralım. Dün paylaşmıştık, Trump özellikle Çin'den gelen, çünkü daha çok Çin'den ithal ediliyor, kritik mineraller. Bu kritik minerallerin ülke güvenliği ile ilgili risk oluşturup oluşturmadığı soruşturması başlattı. Eğer ülke güvenliği için bir risk oluşturuyorsa ithal edilen bu kritik mineraller, o zaman vergilerin tabii daha da artacağı beklentisi doğdu. Burada tarifelerin daha da artacağı beklentisi doğdu. Bu kritik mineraller de çoğunlukla Çin'den ithal ediliyor. Yani burada yine hedef Çin oluyor. Şimdi bu haberin gündeme gelmesinin ardından Çin'den de hemen karşı atak geldi. Çin de nadir toprak metallerine ihracat sınırlaması getirdi. Bunun üzerine ABD de durmadı, Trump da durmadı ve Çin'e gümrük tarifesini %245'e çıkardı. Evet, gerçekten takip etmek de çok zor, yakalamak çok zor. En son %145'te, şimdi %245 oldu ABD'nin Çin'e uyguladığı tarife. Biliyorsunuz diğer ülkelere 90 gün süreyle ertelemişti tarifeyi, müzakereler yapılmıştı.
Ama zaten o 90 gün süreyle ertelenen tarifeler de bu seviyelerde değil de en fazla %30-35 seviyelerinde tarifeler vardı o tarafta. Tabii şimdi bu durum iki ülke arasındaki ticareti, ticari ilişkileri derinlemesine etkileyecek. O belli. Şimdi Çin'den peki bir müzakere gelir mi? Yani Çin'le ABD bir müzakere yapar mı? Bir taraftan da bu sorunun yanıtı aranıyor. Çünkü Trump sık sık müzakereye açık olduklarını söylüyor. Çin'e de çağrı yapıyor. Zaten diğer ülkelerle müzakere yaptı ve 9 gün süreyle erteleme kararı çıktı. Ama Çin'le müzakere yapılmadığı için ve Çin'den misilleme geldiği için ABD'ye orada tam tersi daha da arttırıldı tarifeler. Trump hatta en son salı günü Çin'e görüşme başlatmak için yine bir çağrı yapmıştı. Kendisiyle iletişime geçmeleri çağrısını yapmıştı Çin'e. Fakat iddiaya göre Bloomberg'de çıkan bir haber bu. Bu habere göre Çin müzakere için bir ön koşul sunuyor. Bu ön koşulda saygı. Yani ABD'li yöneticilerden, Trump'tan saygı bekliyorlar. Bu saygı çerçevesinde bir görüşme olursa ancak müzakere olabilir diyorlar iddiaya göre. Bloomberg'de çıkan haber bu şekilde sevgili seyirciler. Çünkü biliyorsunuz hem Trump'tan çok agresif ifadeler gelebiliyor. Hem de ABD Başkan Yardımcısı Vance'ın Çin'le ilgili yine bazı uç açıklamaları vardı. Dolayısıyla Çin bundan rahatsız, bu anlamda da daha böyle saygılı bir tutum bekliyorlar. Aşağılayıcı tutumdan vazgeçsin ABD diye bir ön koşulları olduğu iddia ediliyor Bloomberg'un haberine göre. Devam edelim Fed Başkanı Powell'la. Dün akşam piyasaların gözü kulağı Fed Başkanı Powell'daydı. Amerikan Merkez Bankası'nın başkanı. Acaba ne mesaj verecek? Vergi tabii sürekli vergileri konuştuğumuz için ama tabii Powell'dan faizle ilgili bir indirim mesajı bekliyordu piyasalar, biraz rahatlamak, biraz nefes almak için. Powell tarifelerle ilgili de mesajlar verdi. Bu tarifelerin ekonomiye etkisi üzerine konuştu. Enflasyonist etki geçici olabilir. Yani bu tarifelerin enflasyona etkisi kaçınılmaz. Ama geçici mi olacak, kalıcı mı olacak? İşte asıl sorun orada. Diyor ki Powell geçici olabilir enflasyona etkisi bu tarifelerin ama kalıcı da olabilir. Bizim görevimiz kalıcı olmasını engellemek diyor. Bunun için çalışacağız ifadesini kullanıyor Powell açıklamasında. Şimdi asıl gözler bugün Merkez Bankası'nda, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda nefesimizi tuttuk ve Merkez Bankası'nın faiz kararını bekliyoruz. Saat 14'te çıkacak faiz kararı. Biz de son dakika gelişmesi olarak paylaşacağız buradan. Şu anda politika faizi %42,5 seviyesinde. En son Mart ayında toplantı yapılmıştı. %45'ten %42,5'a düşürülmüştü. Zaten indirim döngüsü 2024'ün Aralık ayında başlamıştı, hatırlayacaksınız. Aralık'ta bir indirim olmuştu 250 baz. Sonra Ocak'ta oldu, sonra Mart'ta oldu. Aslında Nisan'da, yani bu ayki toplantıdan da bir faiz indirimi bekleniyordu. Çünkü bu döngüye girdiğimiz için. Ama şimdi hesaplar değişti. 19 Mart'ın ardından hesaplar değişti aslında. Çünkü 19 Mart sürecinde hatırlayın dövizde bir sıçrama yaşadık. O sıçramanın ardından da tabii bunun enflasyona etkisi kaçınılmaz olacak yorumları yapıldı. Mart enflasyonuna henüz bir yansıma olmadı. Mart enflasyonunu gördük. Mart enflasyonunda bir yansıma yok ama Nisan'a yansıma olabilir görüşleri var. Dolayısıyla faiz indirim sürecinde artık Merkez Bankası daha temkinli olacak beklentisi var. Yani bu ay yoğunlukla beklenti pas geçilmesi yönünde. Ama aslında şunu da söyleyelim, 3 ihtimal de masada. Yani bu ay o yüzden çok kritik faiz kararı. Faiz indirimine devam edebilir beklentisi de var. Pas geçecek beklentisi daha yoğunluklu olmakla birlikte var. Faiz arttırımı beklentisi de var. Özellikle de yabancı bankalardan bu anlamda analizler geliyor. Onu da söyleyelim. Bir de dipnot, 19 Mart süreci dedik. 19 Mart'ta dolar hatırlayın 42 lirayı görmüştü. Euro'da da sert bir sıçrama görmüştük. Borsa düşmüştü. İşte o oynaklığın ardından hemen ertesi gün 20 Mart'ta Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası gecelik faiz oranını arttırmıştı. Gecelik borç verme faizini %46'ya çıkarmıştı. Yani gecelik faizin de arttığını zaten biliyoruz. Bir faiz artışı yapıldı aslında. Bakalım bu ay hangi kararı verecek Merkez Bankası? Biz de onu bekliyoruz tabii ki. Çok önemli bir karar. Piyasalarda meraklı bu kararı bekliyor. Özellikle Borsa İstanbul. Saat 14'te paylaşacağız hemen karar paylaşılır paylaşılmaz. Devam edelim. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamasıyla kripto para sağlayıcı, bu hizmeti veren platformlara ilişkin bir açıklaması oldu. Bir uyarısı oldu Hazine ve Maliye Bakanı'nın. Bakalım o uyarı neymiş? X hesabından yaptı Bakan Şimşek paylaşımını. X hesabındaki o paylaşımı, mesajı ekrana getiriyoruz. Şimdi hemen sizlere okuyalım. Kripto varlık hizmet sağlayıcılarıyla ödeme ve elektronik para kuruluşları mevzuat değişiklikleriyle getirilen yükümlülükleri yerine getirmedikleri takdirde ciddi yaptırımlarla karşılaşacak. Suç geliriyle etkin mücadelemizi sürdürürken finansal sistemin güvenilirliğini ve şeffaflığını arttıran düzenlemelerle uluslararası standartlara uyumumuzu güçlendiriyoruz diyor Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. TÜİK'in verileriyle devam edelim sevgili seyirciler. Şubat ayı dış ticaret endeksi hesaplandı ve paylaşıldı. Hemen bakalım neymiş veriler Şubat ayına dair, ekrana geliyor şimdi tablomuz. Bakın.
Önce ihracat birim değer endeksine bakalım, sonra ithalata bakalım. Birim değer endeksi ihracatta Şubat'ta %2,6 oranında artmış durumda. İthalat birim değer endeksi ise Şubat'ta %3 düzeyinde arttı. Miktar endekslerine bakalım. İhracat miktar endeksi Şubat'ta ihracat miktar endeksi %4,1 oranında düşüş gösterdi. İthalat miktar endeksinde ise artış var Şubat ayında %0,5 düzeyinde. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ise konut fiyatlarına dair verileri paylaştı. Burada konut fiyatlarında yıllık bazda nominal olarak artış görüyoruz. %32,3 seviyesinde ama reel olarak bir düşüş var. Yani enflasyona göre hesapladığımızda enflasyonun altında kaldığını görüyoruz. Konut fiyatlarındaki artışın reel olarak %4,2 oranında azalış var. Hemen bakalım hangi kentlerde ne kadar artmış konut fiyatları. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın verileri ekrana geliyor. Tablomuza bakıyoruz şimdi. Evet, konut fiyat endeksi yurt genelinde 174 puanda, İstanbul'da 161 puanda, Ankara'da 186 puanda, İzmir'de 172 puanda. Gördüğünüz gibi endeks en çok Ankara'da yüksek seyirde. Şimdi yıllık artışlara bakalım. Yurt genelinde konut fiyatları nominal olarak %32,3 düzeyinde arttı. İstanbul'da artış %30,7 düzeyinde, Ankara'da %38,6, İzmir'de %32,5 seviyesinde artış var. Yıllıkta en fazla artış Ankara'da görünüyor. Aylık artışsa yurt genelinde %2 düzeyinde konut fiyatlarında. İstanbul'daki artış %2,5 seviyesinde. Ankara'da aylık %1,9 oranında arttı konut fiyatları. İzmir'de ise %3,8'lik bir artış var aylık bazda. Yıllıkta Ankara başı çekerken aylıkta başı İzmir çekiyor konut fiyat artışında gördüğünüz gibi. Devam edelim, şimdi yeni düzenleme haberleri vereceğiz. Yurt dışı alışveriş limiti düşecek mi? Evet, böyle bir iddia var diyelim, böyle bir söylem var. Neydi yurt dışı alışverişi biliyorsunuz zaten burada belli sınırlamalar getirilmişti, yüksek vergiler getirilmişti. Yurt dışından e-ticaret üzerinden, internet üzerinden alışveriş yapmak yabancı sitelerden eskiden çok uygun fiyata geliyordu Türkiye'deki kullanıcılar için. Fakat daha sonra burada alışveriş yapma sınırı düşürülünce 150 eurolardan 30 euroya kadar düşürüldü biliyorsunuz. Vergiler de yükseltildi. Artık eski avantajı kalmadı. Ama yine de o avantajı yakalayanlar var. Yine de alışverişler yapılıyor tabii. Şimdi o 30 euroluk limitin de düşürüleceği gündeme geldi. Bu açıklamayı da Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mustafa Gültepe yaptı. Ticaret Bakanlığı yurt dışından alışverişte tavan uygulamasının 22 euro seviyesine indirebileceğini belirtti. Yani 30 Euro'dan 22 Euro'ya indirebilir. Şu anda güncel kurla işte 30 Euro 1300 liralara denk geliyor. Bu fiyatın üstünde tek seferde alışveriş yapamıyorduk. Şimdi 22 Euro'ya yani 950 liralara düşürülmesi gündemde tavan fiyatın. Bu arada şunu da söyleyelim. ABD'nin tabii bu yüksek gümrük vergilerinin e-ticaret platformlarına da etkisi olacak. Çin'in iki dev e-ticaret platformu çok meşhur. Türkiye'den de çok fazla alışveriş vardı hani bu vergiler artana kadar ama bizde artık eski avantajı kalmasa da ABD'li tüketiciler için çok avantajlıydı. ABD'li tüketiciler o Çinli e-ticaret firmalarından internet üzerinden bol bol ucuza alışveriş yapıyordu. Ama şimdi bu yüksek gümrük vergilerinin ardından Çinli e-ticaret devlerinden de açıklama geldi. Fiyatlarımıza zam yapmak zorundayız. Maliyetlerimiz arttı gümrük vergileri sebebiyle diye ama yine de hani uygun fiyatlı tutmaya çalışacağız. Bu anlamda uğraşıyoruz açıklaması da geldi. Yani artık ABD'li tüketiciler için de bu ucuz alışveriş biraz hayal olacak gibi görünüyor sanki. 25 Nisan sonrası arttıracağız demiş e-ticaret platformları. Bakalım eski avantajı kalacak mı? Orada ne olacak? Zaten ABD halkı biliyorsunuz endişeli. Gümrük vergileri yüzünden enflasyonun artacağı yönünde endişeleri var. Eylemler de yapılıyor bir taraftan. Zaten Trump da bazı geri adımlar attı o eylemlerin sonrasında. Devam edelim. Trafik cezalarıyla ilgili yeni bir zam gündemde. Evet, ticaret trafik cezalarının arttırılması gündemde. Grup AK Parti Milletvekilleri ve Grup Başkanı Abdullah Güler başkanlığında trafik cezalarının alt ve üst sınırlarını yeniden düzenlemeye yönelik bir kanun teklifi üzerinde çalışılıyor. Bu teklif meclise sunulup kabul edilirse eğer aşırı hız ve kırmızı ışık ihlali yapanlar, hatalı şerit değiştirenler ve dönüş kurallarına uymayanlarla ilgili düzenlemeler, bu cezalara zamlar gelecek. Çünkü trafik kazalarının çok arttığı belirtiliyor. Kabine toplantısının ardından da Cumhurbaşkanı Erdoğan trafik kazalarındaki artışa dikkat çekmişti. Bir zam haberi de akaryakıttan vereceğiz. Benzine zam geldi sevgili seyirciler. Dün beklentiyi paylaşmıştım ve dün gece itibariyle pompaya yansıdı beklenen zam. Benzinde üst üste iki kere indirim görmüştük geçen hafta. O indirimin ardından artık zam dalgası gelmeye başladı. Petrol fiyatındaki iniş çıkışın etkisiyle 97 kuruşluk bir artış gerçekleşti benzin litresinde. Hemen bakalım şimdi güncel fiyatlara. Bölgelere göre değişiklik gösteriyor tabii.
Zammın ardından güncel fiyatlar karşınıza geliyor şimdi akaryakıtta. İstanbul'da benzinin litresi 1 liraya yakın artıştan sonra 45 lira 15 kuruş oldu. Motorinin litresi 44 lira 32 kuruş oldu. LPG'nin litresi 27 lira 39 kuruş. Ankara'da son zammın ardından benzinin litresi 45 lira 75 kuruşa yükseldi. Motorin 45 lira, LPG 27 lira 29 kuruş. İzmir'de benzin 46 lira 11 kuruşa yükseldi. Motorin 45 lira 43 kuruş, LPG 27 lira 24 kuruş. Motorine ve LPG'ye fiyatlarında bir değişiklik yok. Benzinde 1 liraya yakın zam var. Son olarak zirai don diyelim. Gerçekten büyük bir felaket yaşadık. Hepimiz yaşadık tabii. Başta üretici yaşadı, tarımsal alanlarımız yaşadı ama bu tabii ki hepimizi ilgilendiren bir felaket. Şimdi dün Tarım Bakanı da açıklama yapmıştı konuyla ilgili. Biz de canlı yayında ekrana getirmiştik. Desteklerin nasıl yapılacağı ile ilgili de açıklama yapmıştı. Sigortası olmayanlara da bu arada destek ödeneceğini söylemişti Tarım Bakanı. Şimdi bunun ardından zirai dona ilişkin Meclis Araştırma Komisyonu kurulacağı haberi basına yansıdı. Meclis Araştırma Komisyonu kurulacak ve bu komisyonda zirai donla ilgili araştırmalar yapılacak. Bu don nasıl geldi? Bundan sonra ne yapılabilir? Bir daha aynı sıkıntının, sorunun yaşanmaması için üreticiye nasıl destek verilebilir gibi soruların yanıtları aranacak, araştırma yapılacak zirai donla ilgili Meclis Araştırma Komisyonu'nda. Biz de tabii ki bu sorunu, bu felaketi gündemde tutmaya devam ediyoruz. Uzmanlara soruyoruz. Bu don olayının sebeplerini ve sonuçlarını konuşmaya devam ediyoruz. Muhabir arkadaşımız Dilan Akdoğan da 9 Eylül Üniversitesi Çevresel Yer Bilimi Dalı Başkanı Profesör Doktor Doğan Yaşar'la bu konuyu konuştu.
Türkiye tarihinin ve son 30 yılın en büyük zirai don felaketlerinden birini yaşıyor. Bu sadece çiftçimizin değil, aynı zamanda sofralarımızın da doğrudan etkileneceği büyük bir kriz. 36 ili etkileyen bu donda Malatya'da kayısı, Karaman, Niğde ve Amasya'da elma ağaçları, Kırıkkale ve Bursa'da üzüm bağları, şeftali ağaçları, Çankırı'da erik, badem, Ordu, Giresun ve Trabzon'da fındık, Manisa, İzmir, Eskişehir'de üzüm, kiraz ve ceviz, daha pek çok şehirde ekili ve dikili tarım arazisi büyük hasar gördü. Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı da aslına bakarsanız konuya ilişkin ilk açıklamayı yapmıştı. Yumaklı 2014 yılındaki büyük zirai don olayından sonra en geniş alanı kapsayan don durumu olduğunu da vurguladı. Biz de tüm bu sorularımızı aslına bakarsanız 9 Eylül Üniversitesi Çevresel Yer Bilimi Başkanı Profesör Doktor Doğan Yaşar'a soracağız. Hocam öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
Gayet iyiyiz vallahi. İşte son günlerde şeyle uğraşıyoruz.
Batıdaki kuraklık, bir de şimdi üstüne zirai don eklendi ki son 10-11 yılın en büyük zirai donu bu. Ki son 100 yılın en aslında yani herhalde bir ilk beşe falan <laughs> girer bu zirai don.
Evet. Çok döngü biraz değişti aslına bakarsanız. Yani Mart ayında çok güzel bir hava süreci de geçirdik. Havalar çok güzel ısındı ve sonradan bir anda çok keskin bir geçişle havalar tekrardan soğumaya başladı. Aslında yılbaşından itibaren değişen bir döngü durumu sürekli vardı. Ama -15'i tabii ki ne kadar bekliyorduk, orası da tartışılır.
Evet. Şimdi bu yıl zaten enteresan bir hava şeyi geçirdik. Kasım ayında çok uzun yıllar sonra ilk defa Ankara'da falan kar yağdı. Anadolu'yu kar kapladı. Kasım'ın son haftası bayağı bütün Anadolu kar altına kaldı. Çok nadir görülen bir durum bu.
Evet.
Arkadan aralığa geldik, biraz toparladık. Yağmur biraz iyileşti, güzelleşti. Yağmur güzel yağdı şeyde, Aralık'ta. Ocağa geldik. Ocak'ta tekrar hava ısındı. Hava gerçekten ısındı. Ama Şubat ayında son yılların en sert Şubat'ını yaşadık biz. O kadar soğuktu ki yağmur yağmadı. %74 eksik yağdı yağmur. %74 o kadar soğuk. Yani son 50-60 yılın en soğuk herhalde 8-10 yılından birini yaşadık biz.
Peki sizce önümüzdeki yıllarda bu tür böyle ekstrem hava olaylarında artış görür müyüz? Hani olursa tarımdaki süreç nasıl olur?
Yok yani o kadar şey değil. Yani bana göre artık önümüzdeki yıldan, bu yıldan itibaren bir normalleşmeye gideceğiz. 2020'den sonra müthiş bir La Nina dönemine girdik ve 3 sene çok nadir olan bir şeydir bu 3 sene La Nina. Ve kuraklık geldi. Müthiş bir kuraklık geldi bütün Türkiye'ye.
Devamında ise hazırlıklı olmak gerektiğini işaret etti Doğan Yaşar. Buna örnek olarak da güneydeki büyük çiftliklerde devasa fanlara sahip olduklarını ve don tehlikesi başladığında bu fanların aktif devreye girdiğini söyledi.
Bazıları ateş yakıyorlar mesela küçük şeyler, çiftçiler şeylerde bir yönde ateşi yakıyorlar. Yani rüzgarın geldiği tarafa doğru ve arkadan işte ısıtıyor şeyleri. Hani donun etkisini azaltıyor.
Doğan Yaşar'ın anlattıklarına göre Türkiye suyun %70 ile %80'ini tarımda kullanıyor. Türkiye'nin yurt dışı ülkelerine göre daha çok üretim yaptığını ama bizim planlı üretimi gerçekleştiremediğimizi söylüyor. İklimsel değişikliklerle birlikte ise barajlardaki suyun azaldığını, doğru kullanımla cari açığın da kapatılabileceğini dile getiriyor.
Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken altına olan talebin sahte altını arttırdığını dikkati çekiyor. Güvenilir altının adresi kuyumcu esnafımız diyor.
Altını sahte altın, aynı şekilde ayarı düşük altın veya işte internet yoluyla elde edilen veya tanımadığınız yerden alınan altınları tasarruf amacıyla aldığınız veya işte mevsimsel olarak artık Nisan ayı içerisindeyiz. Düğün yaklaşıyor, düğünler yaklaşıyor, insanların altın alma ihtiyaçları arttığı gibi kendini muhafaza için bildiğiniz üzere faizlerin düşmesi, dünyadaki ekonomik krizler, aynı şekilde yine Avrupa, Amerika gibi ülkelerdeki değişimler, ülkemizde de insanların kendisini koruyabilmek için fiyat aralığının yükselmesi, geçen yıl 4000 civarında, 3500 civarında olan küçük altın 6500 civarına çıkınca insanlar panikleyerek artık altına hücum ettiler. Bunu bu işten anlayan, yani kuyumcu esnafının bile zor çözdüğü ama bildiğiniz üzere alınan altınların birçoğunun da sahte olduğu piyasada söylentileri. Hem esnaf mağdur oluyor, aynı şekilde bunu yapan insanlar haksız bir kazanç elde ediyor. Aynı şekilde birikimleri yok oluyor. Bunun için çok dikkat edecek hususlar var. Her zaman tanıdığınız, bildiğiniz semtinizde veya şimdi nerede olursa olsun mutlaka altın alışverişlerinde belgesini, sertifikasını, aynı şekilde gramajını hem o esnafı mağdur etmeme hem de gerçekten bu sahteciliğin önüne geçip bunların iştahını kabartmama için çok önemli. Dünya altına bir tarafta bildiğiniz üzere savaşlar vesaireler, ekonomik krizler, insanları tasarruf yönünde en güvenilir liman olarak gördüğü. Bugün değil, dün de aynı şekilde insanların yatırım aracı olarak, işte yastık altı olarak, ölüm kalım paramız olarak biriktirdiğiniz bu altınların söylediğim gibi bu gözü dönmüşlerin, bu haksız kazanç peşinde koşanların, sahtecilerin oyununa gelmeyin. Yapacağımız tek şey güvenli alışveriş. Ancak bunu bildiğiniz sertifikasının olan, aynı şekilde gramını yazan, sizi tanıyan, sizin tanıdığınız esnaftan almanız bu hataları en azından %99'unu bertaraf eder. Yine de yanılma payınız olduğu zaman biliyorsunuz altın gerçekten insanların bu albenisine veya işte takacağınız ziynet eşyaları gibi ürünlerde de aynı hilelerin yapıldığını varsayın. Onun için bu alışverişlerinizde son derece dikkat edilip bu hataların yapılacağı mekanlardan uzak durmanız veya işte bu satıcılardan bunların iştahını kabartmamanız önemli.
Sırada reklamlar var sevgili seyirciler, ardından devam edeceğiz, ayrılmayın.